Selamlar, saygılar. Bugün bir şey yapmıyorum. Bugün yanımda annem var konuk olarak. Merhaba de kamera. Merhaba de.
Merhaba, ben Taylan Ronnie'nin annesi.
Bugün sizlerle birlikte değişik bir şey yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım ben bu videoda? Şu an bu videoda ne yapacağımı düşünüyorum.
<laughs>
Ee,
Ben kahve içiyorum. Ronnie de ne yapacağını düşünüyormuş. <laughs> Biz bugünü böyle geçirmeye karar verdik. Değil mi Pıtık'ım?
orada şu an çok fazla bağıramıyorum. Şu an çünkü bu videoyu akşam çektiğim için. Şu an saat
Gece.
şu an saat gece.
yirmi üç on üç.
Şu an saat zaten görüyorsunuzdur siz. Kam göz şey gözüktüğü için. Hmm, ne yapsak? Biraz Dragon City oynayalım. Ne yapalım?
Pıtık'ım niye oyun oynuyoruz illaki?
Her oyundan biraz biraz oynayalım.
Farklı konulardan <laughs> bahsedelim. Konuk olarak beni çağırdığın için sohbet edelim.
Tamam, aynı zamanda sohbet de ederiz.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar bu arada izlenmelere baktım. Ee, izlenmeler düşük yani. Herhalde ben like atın, abone olun, bildirim zilini aç açmıyorum deyince siz açmıyorsunuz. Bu ne?
<laughs> Niye on iki mi izlemiyorsunuz ya? Niye?
Ejderhalar hazırlanıyor.
Hep oyunda bahsediyorlar tabii ki.
elli dokuzuncu level olarak. Orada annem de kahve içiyor. Falı daha falı yok. Anne,
Hı.
falının nasıl bir şey olacağını tahmin ediyorsun?
Mükemmel bir fal olacak.
Biraz sesli konuşsa da arkadaşlar da duysun.
Ha, mükemmel. Mükemmel bir fal olacak diye düşünüyorum baba, oğlum.
Anladım.
Hı hı.
Mükemmel bir fal.
<laughs> Evet.
Umarım bir şeye benzer. Öyle abuk subuk bir şey olmaz.
Umarım.
Hop şu ya ben neden bununla uğraşıyorum? Direkt şu kaynak toplaya bas, hepsini toplasın. Merhaba. Hemen şuradan yemek yetiştir.
Roni'cim.
Aa, yirmi milyon mu? Ne?
Ben kahvaltıda ben oyun işinden hiçbir şey anlamıyorum biliyor musun? Aslında çok da sevdiğim söylenemez yani ama sırf sen oynuyorsun diye işte.
Arkadaşlar şu an şu an şu an ama ne şu an şu an ya? Ne diyorum ben onu da bilmiyorum. Şuradaki üç milyonluğu da yetiştiriyorum. Şu an bayağı bir yetiştirdik. Şuradan hızlandıra oho daha çok varmış.
E bir şey sorabilir miyim? Ha?
Hoppala cuppala hemen geldik.
Peki sen bunu oynayınca
Savaş diyelim. Savaştan e, görevler.
mesela sen bunu oynuyorsun ya.
Hı hı.
Arkadaşların niye bunu e, bundan nasıl
Evet geldim. Düşmanlarımız bunlar. Bunlar daha ezik görevlerde olduğum için. Ejderhalarımız bunlar. Şuradan Dan. Ben buna Dan diyorum. Dani.
hmm.
Savaş. Dragon City bu iki bin on yıllarında mı? Öyle bir şey de çıktı. Bu iki bin on yıllarında çıktı bu oyun. Yani çok eski bir oyun. Kara delik. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanallara hiç videosu bıraktığım olmuyor benim. Gördüğünüz gibi ee, bir gün içinde neredeyse üç dört tane video atıyorum. Bunun da emeğine saygı, bir like atarsanız, abone olup bildirim zilini de açarsanız sevinirim diyecektim ki. Oyunda öyle aman aman reklam gelmiyor. Yani öyle e, çok da abartılı bir oyun değil. Burada Brawl Stars'ı biliyorsunuz zaten. Brawl Stars gibi Brawl Pass mantığı var. Ama bu Ejder Pass. Tamam, bu oyunumuzdan çıkalım arkadaşlar. Hmm.
Kayıtta mısın?
Evet, kayıttayım. Hmm, şimdi hmm, Monster Legend oynuyoruz arkadaşlar.
O zaman yerine geçer misin? O zaman yerine geçer misin? Ay özür dilerim.
Wait, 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 wait. Bu da bir ejderha oyunu. Ejderhalara bu aralar bu aralar ejderhalara kafayı taktım. Senin kafan nerede? Senin kafan gözükmüyor. La Neyse ne diyorum ben ya? Ne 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 ne. Orada ben sanki bir elmas işareti gördüm. Şu altınları da toplayıp çıkacağım. Başka hiçbir şey yapasım yok çünkü. Bu video biraz boş olacak. Ama e, herhalde sıkıntı olmaz. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Hmm. Yuh, bir tane de para bitti. Onlar çok fazla para istiyor arkadaşlar. Şu on beş, şu
Oğlum şu tarafa geçer misin? Şuraya
şu fala bakayım.
Şimdi anne.
Anne. Bu ne ya? Çok değişik bir fal olmuş. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Tamam. İki de yemek yetiştirdik. Şimdi çıkalım. Hmm, ne yapsam? Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü yapacak cidden hmm, hiçbir şey yok. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye bye.